Şimdi gemiden indik. Böyle bir ortam var. It's looking really pretty.
It's not even sunny. Imagine here with sun.
Yeah. Güneş yokken böyle güzelse siz düşünün diğerini. Yeah, I talk about this fish. Did you see?
Yeah, so many they're standing. So weird.
They're not moving. Bir sürü balık balık var. Çok güzel ya. Okay. Let's take and go. Ha, kayıt yapalım, gidelim. Buraya totalde 500 bin verdik. İki kişi, kişi başı 250 bin yapıyor. Yemek dahil değil. Yemek birkaç tane şey aldık. Ve noodle'umuz var. Burası Paradise neydi lan? Resort diye geçiyor. Tam ada tatil yeri. Balayın muhabbeti gibi böyle burası ama biz balayında değiliz. Biz biliyoruz, geziyoruz. Sadece birazcık öyle hafif bir chill tatil havası yapalım dedik. Ve çok da pahalı değil yani burası. Diğerlerine göre daha ucuz. Bakalım burada da dalış olayı var. Belki dalış burada da yaparız, emin değilim. Tatlı bir yer ya, güzel. Size göstereceğim burayı. 2 gün buradayız. Belki daha fazla ama bilmiyorum. Bir de ufak bir önemli detay var. Iona'nın doğum günü, doğum günü değil, isim günü geliyor. 7 Ocak'ta. Yunanistan'daki inanışların bazılarına göre işte isim gününüz var. Doğum günü gibi isim günü var. Önemli bir gün. 7'si de bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Sürpriz yapayım dedim ama zor yani, adada nasıl sürpriz yapacağız. Neyse. Bir şeyler yapacağız, bulacağız. Hemen girelim, kaydımızı olalım ya. Şimdi odaya geldik. Hemen odayı size göstereyim.
Go to hell.
Odadan önce yemeğimizi şey yaptık. Paketten açtık.
Yeah,
Evet. Oda çok iyi oğlum, baksanıza. Millet bayağı kötü şey yorumlar falan yazmışlar buraya. Ne bekliyorsunuz kardeşim yani bu fiyata böyle bir şey. Böyle bir yer. Banyoda böyle. Bu var ama burada geleneksel herkes bunu kullanıyor. Ama şurada var isterseniz. Fena değil, güzel. Hemen yemek yiyelim de sonra bir etrafı dolaşırız.
you know what I realized we didn't need?
Okay, but we don't need.
Water. Some water.
Yeah, now I understand. Anyway, not bad. We have water. We can wash the teeth or something.
We can wash it with this water.
Yeah, you're right. Hamamımız var. Gel bakalım yemeği bir yiyeyim de açım ben ya. Merhabalar, bir anda Yunan'ın kamerasına geçtim. Çok kalite farkı yoktur ama neyse. Şimdi şöyle bir yerdeyiz. Şurayı izliyoruz. Dur. Ta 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 ta. Şurayı inceliyoruz. Heh.
You should put the video of the animal.
Yeah, burada bayağı bir şey var. Neydi onun adı? First of all, we see what is the electric?
Yeah, this one. Eel.
Elektrik böyle ince uzun olandan var.
In English, I don't know Turkish.
Look, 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 go inside. Oh no. Şurada bir yerde içine girdim çukurun. Şurada bir sürü küçük küçük balıklar var. Mavi mavi. Şey balığıymış. Neydi onun adı?
Put the video.
Turtle. Ne wait. Carrot, carrot.
Parrot.
Parrot anasını avradını.
Parrot.
Papağan. Tamam unuttum ya. Carrot, parrot. Yani bana ne oldu, konuşamıyorum ya.
Parrot. Carrot is food.
Neyse, papağan şeyi var. Onları falan gördük. Şuraya bak.
Parrot.
Now here, no.
How do you say parrot?
Ha, parrot, papağan.
Papagalos? Okay, Greek is Papagalos'muş. Neyse. Diğerine gidelim. Geldiğimiz yerin arkasındaki yere de bakalım. Let's go to other one.
Let's go. Oh, look.
Şu anda arka tarafa geldik. Şehrin arkasındayız. Buraya gemiyle gelmiştik ya. Şu gemiyle. Ben niye anlatıyorum ki tekrar? Burası lagun diye geçiyor. Göl diye geçiyor galiba. Bir sürü balık var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın. Binlerce binlerce balık var. Hatta bak şurada da var. Neredesiniz lan? Bak bak balıklara bak. Bunların hepsi balık. Görüyor musunuz? Hani binlerce, milyonlarca var gerçekten. Şurası full balık dolu. Burası böyle arka taraf. Çok tatlı güzel bir yer. Şu tarafta birazcık yüzeceğiz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Iona jumpladı. Do you want me put your jump video? If is it good?
I take a better one.
Okay.
It was not good one.
Iona başladı yüzmeye. Ben de gireceğim abi. Yüzeceğiz şimdi. Haydi bakalım. Ta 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 ta. What is this amına koyayım? Arkadaşlar biz
Perfect. You want me to try to lift it?
Lift impossible, you cannot lift. It's so heavy. Abi bayağı ağır bir şey bu arada. Şöyle bir yere geldik. Ön taraftayız bu arada.
I cannot.
Try, try.
I cannot. I will have problem in my back.
Impossible. No, no, don't do that, don't do that. It's so heavy. Bayağı büyük bir şey abi. Ağır, içinde göstereyim. I can show you inside. Kocaman bir şey ya. Şeydeyiz, ön tarafa geldik. Bu kaldığımız yeri şöyle bir yer. Neyse. Okay, take.
Even
Baba kocaman. How many kilo do you think?
I don't know, 30.
So heavy. But I want picture. Abi durun bir fotoğraf çekeyim ya.
Photographic.
So heavy lan. Dedim ki ben koyarım dedim. Yok ben koyacağım dedi. Kendisi koyuyor. Ben karışmadım. I say I can. Tam oradayken senin telefonun şarjı bitti. Do you remember? Your phone battery.
Ah, yeah, I don't know if you have this video.
Yeah. I think there is a video. Abi tam bir tane video var. Videodan sonra hemen buraya geçiyoruz. Normalde tam şurada birazcık yüzdük. O arada video çekerken elektrik şey bataryası bitti, şarjı bitti onun. Duş aldık oradan çıktıktan sonra telefonu bıraktık. Duş aldık. Sonra buraya geldik. Gün batıyor. Evet. What do you wanna say about
That we pay €7.
here? 7 euro ödedik evet. Kişi başı. Per person.
Yes.
Totally 14.
Yes, 7 euros.
7 euro ödedik kişi başı. Böyle bir yerdeyiz. Akşamımızı burada yapıyoruz. Gün batımı.
Listen to me. It's €14 we can pay to be, I don't know, in Bangkok.
Yes. Yeah. It's so good. Yani harbiden Endonezya'nın güzel yanı.
And we pay only €2 something to come here.
Yeah. This is the problem. We talking about Una Una, but Una Una is so expensive for go amına koyayım. Just go.
It's €15 just to go.
Yeah.
15. It's not per person.
Per person. Per person totally 30 euro. We are not in Europe amına koyayım. Kişi başı 15 euro ödüyoruz.
And the room over there is same price. Even a little bit cheaper, but probably better.
Cheaper. Better yeah.
Have also a gym.
Yes, amına koyayım ya. Biz normalde başka bir yere gidecektik. Can I explain?
That's right.
Biz normalde başka bir yere gidecektik de çok pahalıya geldi ya. 15 euro sadece gidişimizi istiyorlar. 15 git 15 gel. 30 euro kişi başı git gele vereceğiz. 30 ben 30 euro 60 euro vereceğiz. Siz düşünün yani. Çok pahalıya geliyor. O yüzden gitmekten vazgeçtik. Evet, buraya geldik. Burası da fena bir yer değil işte. Kişi başı 7 euro verdik. Gelişine 2 euro verdik. Tatlı bir yer. Evet. What is this? Oh, someone is going. Bye bye.
Oh, maybe our friend.
Yeah. Ah. Hadi güne batıralım.
Imagine if we had this boat.
What?
Imagine if we had this boat. How much is the boat?
Oh,
I'm not I think I can buy the boat with the money that I go and come back to Una Una.
yeah. Bir gün sonradan merhabalar. Şöyle gözlüğü de çıkartayım da bir şey yapayım. Ciddiyetimiz olmasın.
Merhaba.
Merhaba. İyon Hanım merhaba. How are you? Beautiful girl. How are you?
İyiyim.
Omorfi. İyisin.
Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Today is so good by the way.
Today is beautiful.
Güneşimiz var mis gibi. Şimdi şuraya geçeceğiz. Birazcık oturacağız. Çizimimizi yapacağız. Birazcık böyle tatil modu. Hani rahatlığımıza düşkünüz. İki tane hamak var. Biri benim, biri Yunan'ın. Ah mis. Harika bir yer gerçekten. Reklam keşke alsaydık da reklamını yapsaydım buranın. Her şeyi ücretsiz yapsaydım da işte. What are you doing, mister?
Ah, you see this?
Tikanis? What is this?
Anemone is clownfish there.
Mm-mm.
Do you see?
Mm-mm. Still I cannot see.
Give it a fish.
Okay. Zoom. Okay, Iona'da telefon. Zoom'la bakayım. This is fish. Wait.
Watch it in real life.
Still I cannot see. Maybe I'm blind.
Hello, you cannot see this. Look.
Oh. I cannot see. Sorry.
Blind, blind.
Blind. Anyway, gören var mı bilmiyorum.
I can bring my boat.
Bak dur bekle. I'm asking the people. If people see.
And people are not here. The people see from your phone.
Burada nerede balık var ya?
Wait.
Neyse. Neyse, neyse, neyse.
You see it?
No.
Here, here, exactly here. Okay, you see the rock?
Hı hı.
Okay, next to the rock.
Hı hı.
You know Nemo.
Of course I know Nemo.
Okay, Nemo, Nemo, clownfish.
Nemo is... Ah yes.
And many, not one.
Nemo. Oh lan oğlum, why you didn't say Nemo amına koyayım? Now I understand.
Because it's clown.
So small.
Yes.
Okay. Abi bak şimdi. Gördüm, size de gösterdim. Tamam, ben bekleyin. Bak gördünüz mü? Tam burada, tam burada. Evet. Nemo, Nemo. Nemo, where are you going lan? Wait, where is my phone?
There's not only one, there are like 10.
Okay. Abi tamam. Nemo var evet. Oh look. Barakuda.
Oh, barracudas mas.
Merhaba Barakuda. Hello. Okay. Today güzel bir gün abi. Güzel bir gün başladık. Burası çok şey bir yer ya. Böyle Tatil havası. Harika bir yer ya. Gerçekten tavsiye ederim. Harbiden çok da pahalı değil. Fiyat miyat yazarım sağa sola. Keşke reklam olsaydı da güzel daha tanıtsaydık. Her şeyi ücretsiz alsaydık. Şey olur ya. Bilir misiniz hani böyle balık besleyenler vardır belki küçükken. Japon balığı veya farklı farklı balıklar var ya böyle o turuncu, mavi, yeşil, mor ya da böyle antin kuntin şekilleri olan pörtlek gözlü. Hepsi burada var. Ben küçükken dedim ki ulan bu balıklar nerede? Nereden geliyor? Hani ben niye göremiyorum bunları Akdeniz sahilinde, Ege sahilinde? Sonradan anladım ki onlar tropikal hayvanlarmış. Buralarda yaşıyormuş. Bizde sadece şey var. <laughs> Neydi lan? Hamsi. Ne? Hiç balık bilgim yok ki. Palamut. İstavrit. <laughs> Aklına gelen balıkları saydım. What are you doing? Bu arada aşırı sıcak ha. Çok sıcak. İnşallah yanmayız. Listen to me. Today is so hot and I want to swim. Yeah, normal. This is sea. Oo, şurada balık var bir tane daha, gördünüz mü? Ben niye balık gösteriyorum ya? Yeah, orange orange. Okay, I'm going for tea. I wanna make tea.
You see this hole?
This hole, yes, exactly I see, and don't close there. Abi şu hole, şu delik dünkü o abimiz vardı ya bir tane snake.
Avoid this. Parrot fish.
Onların yuvası. Onların sinek değil, elektrik balığı. Her şey var aman abi, ne ararsınız var.
Starfish.
Yes, starfish, blue and one parrot. Anyway, I'm burning. I wanna go. We can come here later. Do you wanna show all fish? Okay, let's show amına.
No, they are so pretty.
Yeah. Sarı sarı balıklar var. Güzel tatlı bir yer ya. Baksana şu manzara. Yani şuraya bakar mısın? Mükemmel ya. Anlatılmaz gerçekten. Neyse. Hamoto Keratosu, where are you going?
Huh?
Hamoto Keratosu, where are you going?
I go there.
Ha?
I go there.
Nerede o fish? Ha, burada. Abi gördünüz mü balığı? Bak kocaman. Neredesin lan? Aa, kaybettim, evet. Dur gerçek hayattan bakayım. Tamam, gerçek hayatta gördüm. Şurada, evet bu. Kocaman bir balık var. Harbiden büyük ha.
Yesterday one was like that or bigger.
Like that. Burada şey var. Bir tane yuva var. Bu yuvada da full papağan, ne papağan? Ha, papağan balığı var. Mavi mavilerden. Bak burada bir sürü balık var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada da şu barakuda var. Kılıç balığı gibi gözüküyor ama değil. Kılıç balığı mı lan yoksa barakuda? Hiçbir fikrim yok. Burada hep barakuda diyorlar. Aa bak geldi. Geldi gönlümün efendisi geldi. Bak masmavi gördünüz mü? Papağan. Çok tatlı garip bir yer ya. Seviyorum. Sevdim yani gerçekten. Şu adaya gitmeyi planlıyoruz. Oraya gidebilirsek orada güzel fotoğraf video çekeriz. Yüzerek. Ben yine can yeleği takayım da yüzme bilmiyorum. Ne yapıyorsunuz lan? Ben niye bir anda balık kanalına döndüm ya? Şimdi diğer adaya doğru gitmeye karar verdik. Buraya doğru gidiyoruz. Iona yüzme bilmediği için she cannot swim and we rent one.
Yana yüzme bilmediği için böyle bir şey aldık. Bununla yüzecek yana.
Oh no, this is Batam room.
Really? Oh no.
But if you pay me Batam room, I'm not staying at
<laughs> Java?
Yeah, okay.
Yes. Baya güzel yerler var burada ya.
Nias is also very
Bir anda video durdu, neyse. Neyse, devam edelim biz. Ben çok fazla yüzme bilmediğim için burası da birazcık açık sular olduğu için sıkıntı. Korktum. O yüzden kiraladık. Çok da pahalı bir şey değil. Nice room.
You said 25 minutes.
Let's go. Yürüye yürüye gidelim bakalım diğer taraflara. Burası diğer şey, tatil yeri. I think from heat. My phone is so hot.
Yeah, I think
Abi telefon bir anda kapatıyor kaydı garip bir şekilde. Neyse biz yürüye yürüye gidelim bakalım. Önemli bir şey olursa açarım. Harbiden pat diye kayıt kapanıyor. Burası diğer yer. İsmini söylemeyeyim şimdi, reklam olmasın. Bizim yerin bir tık avantajı şey. Bizde iskele var, burada yok. Neyse biz yürüye yürüye gidelim hadi. Burası başka bir tatil yeri. Şöyle bizimkinin hemen yanında. Burası başka bir yer gibi gözüküyor ama emin değilim. Göreceğiz. Şimdi biz biraz daha gidiyoruz. Başka bir sahil varmış. Resort olmayan bir yer. Oraya bakacağız. Çok tatlı bir yer mi değil mi ya? Şaka mı burası? Yok, gerçek.
By the way, if you want to swim here, it's good.
Ya.
Because there is no coral.
Şuradan başladık yürümeye. Bu şekilde <laughs> yürüyoruz. Bir tane köpek var. Köpek bizi takip et dercesine koştu önümüzden. Biz de onu takip ediyoruz. Bizi bekliyor bir daha. Ha bak aşağıda köpek. Bakalım gidiyoruz. Köpeği kaybettik. Yolda gitmiyor bir yere. Sıkışıp kalıyor. Geri dönüyoruz. <laughs> Bir tane kadına sorduk. Bize yol gösterdi. Başka yerden gidiyoruz. Köpek bizi kandırmış. Şerefsiz köpek. Bayağıdır yürüyoruz. Hala da yürüyoruz. <laughs> Bu nasıl bir cümle? Yani yol var gibi ama umarım kaybolmuyoruzdur. Baksana yola, bu yol gibi duruyor. Harbiden tam ormanın içinde. This is real forest by the way. Real, really forest.
This is jungle, not forest.
Sorry. What is the difference jungle and forest?
Forest is more like what we have in our country. Jungle is in tropical climate, more dense. Forest, like forest is tree.
Okay.
Jungle is also like the vines and monkeys and everything.
Ha, like a life with creature. Okay.
Like it's the same idea. Both are vegetation, but like the tropical version, you call it jungle
But I understand the difference. Okay. Jungle'dayız abi. Ormanda değiliz. Yani daha fenası. Çok fena sinekler yedi ya.
or rainforest.
Rainforest, okay. Yağmur ormanları gibi bir şey işte yani bayağı. Garip bir yer, anlatamıyorum. Bu yol var gibi gözüküyor. Bakalım gidiyoruz. Umarım sineklerden dolayı sıkıntı yaşamayız. Sinek dışında hiçbir sorunumuz yok.
Ya nasıl bir zor bir yol lan bu. <laughs> Geldik. Bayağı zorlandık. Bir yerden kaybolduk, bir yerden geldik ama sonunda geldik. Bir tane ev var, terk edilmiş. Ve ooo. Bir gözlüğü de bir çıkartayım da. Gözlüksüz bakalım. Üf, kimsecikler de yok. Of, mükemmel mükemmel. Mis. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. How is it looking by the way?
So good.
So good. Biz birazcık fotoğraf çektik. We take little bit picture. With two, not take, two.
Bravo.
Bravo, I'm learning English. Kala, kala.
Kala.
Çok fena bir yer. Bir tane balıkçı geldi. He's chilling too. Show the him. He's chilling too. We don't have problem. Normally we are alone in here, but now we have one fisherman.
Yeah, we were alone for like 1 hour, but no.
And there is a one snorkeling guy.
No, I think he left.
Okay. No, left side. He have a guy. Left side.
Ah, he has a guide.
Yeah, the fisherman, another fisherman.
Ah, okay, I didn't see. Anyway.
Rest white. I wanna put white.
Wide. Okay, wide, wide.
White, yeah, white. White, look. So good.
Wow, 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 wow.
Wow, look up. Karın kası. 1, 2, 3, 4. Uno, dos, tres. Tres.
Tres, tres, tres.
<laughs> Biz bayağı bir fotoğraf çekildik. We took many many pictures come here. No, don't do that like that. Other hand like that way. Don't drop. Yes, this one is best.
I'm sure I look shit.
Picture, picture, banner, banner. Little bit up. Wait, wait, wait. I'm trying. Look. Okay, like that. Smile. Take this one. Okay. Ta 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 ta.
Let's see.
Neyse, little bit swim. Sedikit.
Sedikit, biraz, biraz.
Endonezya'da sedikit demek birazcık demek. Siktir git bizde Türkçe'de fuck off. Anyway, hadi let's go. Swim, swim. Swim, swim.
<laughs>
Swim, swim. Şimdi sudan çıktık. Aşırı da güzel değildi ama yine de idare eder bir güzelliği vardı. Bir tane abi var bizim oradan gelen. Dedi ki burada internet çekiyor dedi. Siz ne yapıyorsunuz burada falan muhabbet ediyorduk böyle. İnternet şurada tam köşede çekiyor dedi. Gidin bir deneyin dedi. Biz de onun yanına gidiyoruz şimdi tekrardan. İnternet deneyeceğiz. Bakalım çekiyor mu? Normalde adada internet yok. İnternet ücreti 75 bin falan. Yok 1 GB. How much is it? 1 GB is 50,000, right?
Yeah.
1 GB'ı 50 bin falan. Bayağı pahalıya satıyorlar. Neyse bir gidelim deneyelim. Birkaç kişiye Couchsurfing'den yazmıştık. Cevap versinler de. Onlara bakalım ne demişler. Yılmaz yardımcı oldu abi bize. İnternetini kullandık şurada. Onun interneti kullanmadık. O bize yer söyledi. Benim Türkçe ne kadar kötü ya.
We would never find it, by the way.
Yeah. Yeah, I'm sure we never find it. Neyse. İnternet kullandık. Birkaç kişiye Couchsurfing'den mesaj attık. Cevap verdiler. O nasıl bir gemi lan? Kocaman gemi geçiyor. Neyse. Hemen şimdi hazırlanıp gidiyoruz. Bizim önümüzdeki yer...
Here it looks so sorry.
Şey.
Because there I was dying from the heat.
Yeah.
Here I'm okay.
Yeah, here is so good. Abi orası aşırı sıcaktı. Burası normal. Garip bir şekilde. Neyse şimdi gidiyoruz şeye. Bizim kaldığımız resortun önündeki yerde Nemo göreceğiz. I wanna see the Nemo. Yapabilirsem suyun altında çekerim ama büyük ihtimal çekemem. Geçiyoruz. Hazırsanız.
You have the waterproof one case.
Exactly, I'm talking about this one.
Okay.
Good.
Here is going the Nemo.
Now we going. Günaydınlar, bir gün sonradan merhabalar. Evet, benim yine Türkçe Ben Türk değil miyim abi? Ben Türk'üm. Ben niye Türkçe konuşamıyorum ya? Bugün şeye geldim. Neydi onun adı? Saat şu an saat 7 falan galiba. Burada dalış yapılan yerde bir abi var. Dalış yaptığımız abi. Onunla konuşmaya geldim. O abi burada bir tane Gypsy, yani Çingene köy diye bir yer var. Böyle Gypsy'ler yaşıyor. İngilizce Gypsy, Türkçe çevirince Çingene oluyor. Bizim Çingenelerden değil yani, farklı Çingene. Neyse. Çingenelerin olduğu bir yerde yaşıyor abi. Biz de sohbet ettik falan işte, gelebilir miyiz, kalabilir miyiz? Gerçi çünkü biz görmek istiyoruz. Hem size de göstermek istiyorum. Video çekmek istiyordum. Dedi abi, dün gece sorduk biz bunu. Yarın gider konuşurum sizin için dedi. Sabah hallederiz dedi. Bugün normalde check-out yapacağız çünkü. Check-out yapıp o köye gitmek istiyoruz. O köye gitmeyeceksek başka yere geçeceğiz. O yüzden abinin yanına geldim görmeye ama abi yok buralarda. Öyle bir yandan da size buraya çekeyim dedim. Böyle bir, aa abi burada lan. Denk geldik. Ulan tam da abiyi bulduk, konuştuk, tamam. Olay ne biliyor musunuz? Gitmiyoruz buraya. 300 bin dedi. 300 bin de çok para bana. Gecelik 300 bin dedi. Orası çok turistik bir yer olmadığı için dedi. Turist geldiğinde dedi sıkıntı oluyor dedi. Anlattı anlattı. Su bile paralı dedi. Neyse, burası çok tatlı bir yerde bu arada. Hani biraz ulaşım zor. Bayağı gelmek bayağı maliyetli değil aslında da işte. Türkiye'den direkt, direkt gelmek isterseniz maliyetli tabii. De ben Tayland'dan oradan buradan geldiğim için uyguna geldi. Neyse. Buralar güzel ya. Yani isteyen varsa gelebilir. Şu evler biraz daha pahalı. Ben daha ucuzunda kalıyorum. Neyse, hadi gidelim de Iona ile konuşalım. Planımızı yapalım. Gitmeyeceğimize karar verelim. Kocaya bak. Dur, yalandan size şeyi de göstermek istiyorum burayı. Baya güzel bir yer, tatlı bir yer. Şurası da yemekhane yeri. Restoran restoran. Ama biz tabii yiyip içmiyoruz. Böyle bir tatlı bir yer. Şöyle şuradan dönelim. Hoş ya. Şurası mutfak kısmı. Hello. Bizim oda da tam burada. Şu bizim oda.
No disgusting sound at all.
What can I do? I'm hungry. Biraz acıktık. We are a little bit hungry.
Biraz.
We are in resort and we eating best food. Noodle.
And we are both disgusted.
Yeah, noodle'dan nefret ediyorum. I say I hate the noodles.
<laughs> So much I hate them. I really don't want to eat never again noodles.
Yeah.
No, I want to go to Malaysia and eat the vegan one from the 7-Eleven. This one is good.
We have a first video Indonesia and we starting eating these noodles.
Oh, yes.
Yeah.
And you, oh no, it's not the one that you threw on me. Okay. Anyway, good life.
Good luck. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Kalori.
Maskara. Ela.
Hello, kamera.
Hello.
Can you show around? Where are you now? Iona denizin ortasında. Mehmet burada. Mehmet, he cannot swim.
Ti, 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 ti.
She can swim without hand.
She is real, real swimmer.
Yes.
Where are you going?
I want to go here to take picture. Here.
Okay.
Dada.
Dada. I hope you are okay.
Hello.
Hello.
Hello, mister.
Hello, mister. How are you?
Bagus.
Two, one. Galiba yüzmeyi öğrendim. En iyi öğretmene sahibim. What?
Okay.
Yeah, I can. Geliyoruz. Hazır mısınız? <laughs> Are you ready? Okay, say hi, hi.
Bir.
Before this, haydi gidelim.
Haydi gidelim.
Okay, say go.
Bir, iki, üç.
Let's go. Woohoo! İkinci tur.
İkinci tur. Okay. Ready?
Hı.
Bir, iki, üç. Still there.
Ha?
You're still standing. <laughs>
Let's try.
This is amazing. This is the longest you've stayed.
What?
Yeah.
Evet, son günümüze geldik, artık gidiyoruz. Aynı gündeyiz ha, yüzdüğümüz gündeyiz. Hemen duş aldık, hazırlandık, gidiyoruz şimdi. Gemi gelmiş. Thank you. Dada. Bye bye. Dada. Dada burada bye bye demek. Someone want the whole tent.
I that was good at least. I listen to me.
Yeah.
You learn how to swim.
Today I learned swimming. Yeah, listen, normally I know swimming, but not too much. I'm scared about something little bit, but today I really learned. My hand is full, I'm sorry. Normalde ben birazcık korkuyordum tam yüzmekten. Yüzme biliyorum. I know the swimming, how can I swim, but I'm a little bit scared. We are correct about that? Okay. You wanna give me so much brave? And she say, "Go motherfucker, go amına koyayım, you can do this." <laughs> No, not like that. I just feel a little bit safe today and I jump. That's all. Bayağı güzeldi ya. Hadi bakalım, dönüş vaktindeyiz. I wanna finish this video eating gado gado.
You don't want to finish this video, make it bigger. The audience wants bigger videos. Take it in bomba, and we finish it in Ampana.
No, Bomba is other video. We, listen to me, this <laughs> island one video here.
Άντε καλά.
Teknede abiler olduğu için daha ucuza gidiyoruz. Paylaşıyoruz teknenin fiyatını. Hadi bakalım. Mehmet happy. Iana happy.
You take up.
Mehmet happy. I like that.
Yeah, this is pretty behind us.
Yeah.
O kadar stres doyduk ki yine. Burada yemek memek yoktu. Bayağı sorunlar çektik. Cips mips aldık. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yemeği çekemedim. Teşekkür ederiz. Thank you for joining the video, Yana.
Yeah, like you close it.
Huh? Yeah. I am closing it but opening new one. Yeni video coming.
Why you will open new one?
Because other island, other island. This is new island.
I didn't think.
Okay, open your YouTube channel ha.
Okay, here is the link.
<laughs> Haydi bakalım.
This is the intro for my YouTube channel.
Okay.
So
Okay, if she opening I can recommend it.
I will not open.
Hadi. Bir şey olursa polis haber verin, bizi karıştırmayın abi. Ciao.
Ciao.